Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün arkadaşlar günlerden salı, on bir on bir indirimleri var. Bugün A V M'ye gidip bakalım nelerde indirim var, onlara bakmak istiyorum. O yüzden size açmak istedim. Bir yandan da daha Doğukan gelmedi, onunla beraber gideceğiz. O yüzden hazır Asya'yı da öğlen uykusunu uyutmuşken bir tane kahve keyfisi yapmak istiyorum. Onu da size çekeyim çünkü çok değişik bir kahve yapacağım şu an. O yüzden şimdi hazır yapıyorken yine sizlerle beraber yapalım. Ben aslında çok tatlı kahve sevmiyorum. Ama şu an, e, tarçını aşırı sevdiğim için bir de çok azıcık balla yaparsam bir problem olmayacağını düşünüyorum. Arada bir böyle bazen canım tatlı bir şey çekiyor, değişik bir şeyler çekiyor. Bu kahveyi deniyorum. Genelde kışın tercih ediyorum ve çok da severek içiyorum. Ee, ş-, geçen de şeyde keşfette önüme düştü. Aklıma geldi. Dedim ki hemen bunu yapıp içmeliyim. Geçen dediğim aslında bugün sabahtı. <laughs> Öyle. Bakalım. Bir adet laktozsuz süt. Sütümü şu an birazcık ısıtıyorum çünkü sıcak bir kahve yapacağım. Dolaba atalım hemen sütü. Bu arada bu genelde şey, normal zaten o bildiğiniz, e, Siemens makineleri vesaire onunla hemen yapabiliyorsunuz. Ama ben şu an her şeyi manuel yapacağım. Çünkü o makinemden yok. Benim makinem şu Karaca'nın makinesi. Ama hiç problem değil. İstediğim kahveyi onunla yapabiliyorum. Bir adet bal, bir adet tarçın ve latte yapabilmek için köpüğünü bununla yapacağım. Çok sıcak sevdiğim için sütümün biraz daha ısınmasını bekliyorum. Bence bu kadar yeter. Sütümüz ısındı. Şu an her şey hazır. Hop, kahvemi koyuyorum. Çok azıcık bal. Ha, çok koydum. Şöyle. İşlem başlasın. Çok mu ısıttım sütü ya? Bence bu kadar şu an işimi görür. Şuraları mahvettik. Bal döktüğüm için çok azıcık karıştırıyorum. Karıştır, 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 karıştır. Şöyle dökelim.
Bence bu işi becerdim. Hiç köpüğü ziyan etmeyeceğim. Şimdi hepsini alacağım. Sıra geldi en sevdiğim aşamasına. Şuna bakar mısınız? Evet. Bir harika. Bence çok iyi oldu. Tadım zamanı. Çok iyi. Tarçın çok sevdiğim için ve her şeye yakıştırdığım için ben salep çok sevmiyorum arkadaşlar ama bu şekilde seviyorum. Hadi bana afiyet olsun. Arkadaşlar saçım başım dağıldı. Çarşafları değiştirdim. Şimdi onları yıkamaya götüreceğim. Asya ile birlikte birazcık zor oldu. Dağıldık. Bak arkadan ses geliyor bak. Bak. Bana yardım mı ediyorsun? Dur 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 dökersin dökersin üstüne dökülür. Gel. Dışarı çıkardık arkadaşlar. Evin içinde çok sıkıldı. Birazcık dolanalım dedik. Değil mi Asya? Dolanalım mı? Ama hava çok soğukmuş. Hemen dönmemiz lazım. Hop yavaş yavaş yavaş. Hı, ne ilgini çekti? Ne ilgini çekti? Hayvan arıyoruz. Kedi, köpek, her şey olabilir. Bulamadın mı? Nerede kedi? Öbür tarafta kaldılar. Biz yanlış yere geldik. Gel bakalım gel. Geliyorum, geliyorum ben. <laughs> Geliyorum. Huu, huu. Hadi gel. Yavaş bak, basamak var orada. Bu. Kedi yüz vermedi. Aa, geliyor, geliyor, geliyor Asya dur. Aha bak geldi.
<laughs> Çok da yaklaşmıyoruz ha. Çok tatlı değil mi? Senin gibi. Eve geldik sonunda arkadaşlar. Zar zor yukarı çıkarttım. Birazcık oynadı köpüşlerle, kedilerle. Sonra eve geldik. Şimdi ıhlamur keyfisi yapacağız kızımla. Azıcık da böyle portakal suyu falan bir şeyler yaptım ama bakalım İnşallah içer. Genelde içmiyor ama içer inşallah. Aa, bu arada ben yine İstanbul'da bile kepseyi yaptım arkadaşlar. Asya aşırı sevdi ve yedi. Hatta demin ona bir yarım tabak kadar yedirdim. Sebzeli olduğu için çok sevdi. Herhalde değişik geldi ona pilav. Bundan üç dört gün önce de yaptım. Baktım yiyor. Yediği bir şeyi hemen tekrar yapıyorum. Umarım bu durumdan sıkılmaz. Onu da göstereyim size. Şöyle. Tavukları haşladım ve kenara bıraktım. Neyse. Bakalım. Asya Hanım'la birlikte keyif yapmaca. Bu arada babasını bekliyorum. Şimdi babası gelecek. Size söylediğim gibi bugünkü indirimleri kaçırmayacağız. O bizi götürecek. Şu an geliyor yolda. O gelene kadar da biz çaylarımızı içelim. Değil mi Asya'cığım? Oo, elimize kumandayı aldık. Televizyonun anasını ağlatıyoruz. Asya. Çok mu kötü tadı? Aroma versin diye içine biraz portakal sıktım. Çok azıcık. iki üç kaşık kadar ıhlamur. Ee, içinde azıcık zaten zencefil koymuştum ıhlamurun. Bir de ne yaptım? Ee, heh, bal da koydum. Hani hemen içebilsin diye. Aha. Aşkım yavaş. Neyse artık biz sonra hazırlanır çıkarız. Asyoş, nereye gidiyoruz? Alışverişe. Hazırlandık. Hep beraber gidiyoruz. Bakalım orada neler var. Çok merak ediyorum. Heyecanlı. Umarım aşırı kalabalık değildir. Ki bence çok kalabalık diye düşünüyorum. Çünkü okullarda ara tatildeymiş. Trafik başladı bile. Arkadaşlar biz önce yemek yemek istedik. Yemek yemeye geldik. Şu an Midpoint'teyiz.
Düşersin.
Karar vermeye çalışıyoruz ve bir yandan Asya ile uğraşıyoruz.
Düşeceksin.
<laughs> Bu diyor, o da bu diyor.
Dur.
Şu an menüden o da karar veriyor. Ben çok güzel bir pizza gördüm. Onu söyleyeceğim. Ama şu an Doğukan'ın karar vermesini bekliyorum.
Aa, biz çok severiz böyle köşe başlarını. Değil mi? Ne?
Ay ne yesem ben ya?
Bir sürü şey var şurada baksana. Şunlar da alkollü içeceklere gelmişiz.
Kızarmış keçi peyniri.
Ben şurada pizza söyledim. Önce bunu istedim. Sonra dört peynirli, sonra mantarlı pizzada kaldım.
Pizza yani bu arada Asya. Asya.
Bakalım. Mekan değişikliğine gittik arkadaşlar. Başka bir yere geldik şimdi. Oradaki menüyü çok beğenemedik. Gerçi yine aynı şeyi istedim ben. Pizza istedim. Onu istedi koydum ama şu an izlemiyor zaten. Bizimki sıkıldı mı izlemez. Yemeğimiz geldi. Pizzam. Asya şu an bekliyor. Çok sıcak veremiyorum. Bu soğusun aşkım.
Al.
Hmm. Ne verdi?
Sebze.
Tükürdü hepsini. Çocuk sebzeleri <laughs> yemiyor.
Sana vereceğiz biz. Sen niye böyle şey yapıyorsun şu an?
Sıcak sıcak.
Ver bana, ben yapayım onu. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok sağ ol. Al babacığım.
Soğudu mu?
Fena değil, güzel. Yiyor yiyor, bırak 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 yiyor.
Gel. Mama sandalyesinde asla durmuyor. Hmm. Ortalığı birbirine katıyoruz şu an. Aha, yeni aldığım kürkle oynuyor. Ayı değil o kızım, ayı değil. O benim kürküm. Alışverişe devam arkadaşlar. Çok bir şey bulamadım ya. Pek bir şey yok yani. Bir de aşırı aşırı kalabalık. Bir an önce aslında eve gidesim var. Çok yoruldum. Kahve molasına oturduk. Şimdi bir kahve molası veriyoruz.
Evet arkadaşlar, eve geldik. Asya uyudu, çok bağıramıyorum şu an. Birkaç bir şey aldım. Onları size göstereceğim. Orada tabii ki gösteremedim. Hem bizimki durmadı çok. Hem de aşırı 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 kalabalıktı. on bir on bir indirimi var diyorlar ama bence her şeyin fiyatı aynıydı. Ama yine de göstereyim ben size. Dayanamadım, aldım. Asya şunları aldım. Çok tatlı değil mi? Bunların içi şöyle nasıl göstereyim size, şu şekilde çok rahat bir şekilde hareket edecek. Aşırı uygun fiyatlıydı. Kaçmış? yüz otuz T L falandı. Tabii bunların çok daha tatlısı şeysi vardı ama içinde şu kadarcık bir sünger koymuşlar. O süngerle Asya asla yürüyemezdi. Böyle bir şey almak istedim. Aynısı vardı. Onu da hep yıka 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 yıprattım. Böyle şimdi bir tane daha yedekte dursun. Bakın. Kendimi şeyde hissediyorum şu an. Game of Thrones. Nasıl? Çok beğenerek aldım. Aslında tabii ki çok kaba duruyorlar. Biliyorum, farkındayım ama e, ne zamandır almak istiyorum böyle bir şey. Hem taytın üstünde de kullanabilirim. Genelde ben taytlarla her şeyi kombin ettiğim için ve rahat giyindiğim için Asya'dan dolayı. O yüzden hem onu düşünerekten biraz daha uzun almak istedim. Hem de tam istediğim bir model. Bu en küçüğü S beden olması lazım ve ona rağmen böyle oversize durdu. Ne kadarmış bu da? Bunun etiketini bu arada hemen kopardım. Çünkü de kullandım. Ama etiketini şuraya bir yere attım galiba. Etiketi arabada kalmış kızlar. Ama ben bunu Leftist mi? Evet, Leftist'ten aldım. iki bin üç yüz lira civarı bir fiyatı vardı. iki bin üç yüz. Şöyle göstereyim şeyini. Bir de kağıtları koparmışım. <laughs> Penti'de indirim vardı. İki ürün alana iki ürün bedavaydı. Tanesi yedi yüz liraya geldi arkadaşlar. Şu an mesela bu elimdekinin fiyatı bin T L. Şunu eşofman altıyla çok güzel kombine edebilirim. Ya genelde dediğim gibi aşırı rahat takılmayı seviyorum. Çünkü gerçekten anne olduğumdan beri çok şık giyinemiyorum. Giyinsem de illa bir sıkıntı yaşıyorum bebişimle. Sen değil. Şöyle bir şey, bu da çok güzel duruyor. Şurası şöyle yapışıyor. Harika duruyor. Bu aldığım şeyi şu eşofmanla düşündüm.
Şu an gözüküyor mu bilmiyorum, bakayım. Eşofmanı size göstereyim. Şöyle bir eşofman. Şöyle. Şurada falan bitiyor herhalde. Hop. Bu da işte şu şekilde bir şey duracak. Hı? Hı. Ha bu arada şimdi bunun fiyatı bin T L. Bunun da fiyatı bin üç yüz T L. Şöyle göstereyim, bin üç yüz T L. Bu da bin T L. Ve tight. Tabii ki tightsız asla. Şöyle bir tight aldım. Bu arada benim çoğu tight'ım Penti'den aşırı memnun kalıyorum. Çok da beğeniyorum. Bunu da X'li almışım. Aslında bu küçüğünü deneyecektim ama çok sıcaktı. Yapış yapış bir sıkıntı. X'li de güzel oldu yani. Bu da bin altı yüz T L. Ama çok yani kumaşı da harika. Sporlu günler. Bunu da giyiyorum. Üstüne şöyle oversize ve çıkıyorsunuz. Kotun üstüne giyebileceğim böyle bir şey arıyordum. Yine bunu da Penti'den aldım. Ben şu kesim var ya, şu kesim. Şöyle birazcık eğeyim kamerayı. Şuradaki şu kesimi aşırı beğeniyorum. Çok güzel duruyor bence. Kotun üstüne çok şık duracak. Genelde zaten A V M'lerde falan dolaştığımız için aşırı sıcak oluyor ama. Arabaya biniyorsun, A V M'de iniyorsun. Zaten dışarı çıkmıyoruz. Çıksak hop kürkümü alırım, ısıtır. Şöyle göstereyim. Bu da ne kadarmış? Bu da altı yüz T L. Günün diğer solisti. Şimdi kürkten hemen sonra aşırı bir şekilde aşk yaşadığım bir şeyi göstereceğim. Ayakkabı. Hiç aklımda yoktu aslında, bir sürü ayakkabım var ama Hummel'da inanılmaz bir indirim vardı. Dayanamadım, aldım. Şöyle bir şey. Ayakta aşırı şık ve güzel duruyor. Şöyle göstereyim. Ve çoktan nazik duruyor, biliyor musunuz? Aşırı beğenerek aldım. Bunda kaçmış bu da? Bunun fiyatı şu an burada yazmıyor arkadaşlar ama şöyle bir şey göstereyim ayakkabıyı. Yani etiketini şu şekilde. Hummel'ın. Dediğim gibi ayakkabı ihtiyacım yoktu ama görür görmez aşk yaşadım bununla da. Yine her şey tabii ki spor, spor, spor. Kotun altında da çok güzel duracağını düşünüyorum. E, taytların altında da bence harika duracak. Son olarak Rossmann'dan şöyle bir krem aldım arkadaşlar. Bunun için aşırı bir şekilde her yerde görüyordum. Herkes çok e, kullanıcıları araştırdım ve çok memnunlar. Şu şekilde göstereyim. Gratis'te beş yüz T L'ydi. Watsons'ta dört yüz T L'ydi. Ama Rossmann'da üç yüz T L'ydi. Oradan aldım. Araştırdım. Öyle gidip aldım bu arada üç yüz T L arkadaşlar. <laughs> Ben bunların üçüne böyle bakıp bakıp fiyat analizi yapıp öyle alıyorum.
Uzun zamandır nemlendirici arıyorum. Bu markanın bana e, testerını vermişlerdi. Şu nemlendiricini kullanmıştım. Acayip güzel böyle nem bombası yapmıştı. Yani cildimi nemlendirmişti ve güzel olmuştu. O yüzden aldım şu an için. Kışın böyle gerçekten nemlendirecek bir nemlendirici arıyordum. Ee, normalde İsa'nınkini kullanıyordum ama İsa'nınki artık şu an kışın yeterli gelmemeye başladı ve kuruluk olmaya başladı. Aynı zamanda şeyi de kullanıyorum bu arada. Kiraz çekirdeği yağının e, şey, serumunu kullanıyordum. Tabii onun üzerine de nemlendirici kullanmamız gerekiyor ama ona rağmen yine de İsa'nınki az geliyordu. Neyse şu an bunu aldık. Bunu bu kış kullanacağız. Umarım herhangi bir sivilcelenme olmaz. Olmadı o tester'da <laughs> ama birkaç defa kullanınca olur mu bilmiyorum. Ama dediğim gibi yorumları çok iyiydi. Neyse. Şimdi market alışverişini yerleştirmem gerekiyor. Doğukan yerleştirmediyse. Doğukan da market alışverişini sağ olsun dizmiş. Hepsini bana bir şey bırakmamış. Asya da birazdan mızırdanmaya başlar. Bir an önce hemen cildime bir şeyler sürüp uyku moduna geçeyim ki zaten çoktan geçtim aslında. Dişimi fırçaladım, yüzümü temizledim ve yıkadım. Şimdi de nemlendiricilerimi süreyim. Bu arada yüzümü şununla yıkadım. Şu hem fiyat performans ürünü. Normalde genelde şeyin alıyorum. Yine Isana'nın yine alıyorum. O çok güzel. Bir de bu. Bir de Sel Selens'in yine. Doğru telaffuz ettim mi bilmiyorum ama Selens'inki de çok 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 güzel. Bu arada o da güzel indirimler yakaladığım zaman hemen kapıyorum. Şimdi şu toniği süreceğim. Bade Natural diye. Ben her zaman sürmüyorum çünkü en iyi gül suyunu sürsem de yine şey yapıyor cildimde ya. Sivilcelenme falan oluyor bende, ben anlamadım. O yüzden genelde ara ara sürüyorum. Her zaman bunu sürmüyorum. Şu an gerçekten yıkadım ve hemen bir şeyler sürmedim ya, kuruluk hissediyorum. Bu benim eski nemlendiricim arkadaşlar. Genelde bunun şeyin serisinden gidiyordum. Şimdi artık yetmiyor. Yazın güzeldi. Şimdi şu serumu sürelim. Azıcık şuraya, azıcık buraya. Bir şeyler sürüyoruz bakalım yani. Böyle işe yarıyor mu? Evet, yarıyor gibi. Ya da öyle hissediyoruz. İyi geliyor. Şu aldığım kremi şimdi süreyim bakalım. Bakalım. Aslında var ya şöyle azıcık bir şey sürsem yetiyor. Bunun da kötü tarafı çok sıktığınız zaman geri koyamıyorsunuz. Dikkat edeceğim bundan sonra. Bunu da süreyim.
Şuradaki lekelerim için şunu kullanıyordum ama yani pek bir faydası oldu mu bilmiyorum. Olmadı gibi. Bir cildiye gideceğim bunlar için. Kafama göre bir şey kullanmak istemiyorum şu an için. Neyse artık yatmaya geçelim. Buraya kadar videomu izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Lütfen kanalıma abone olup beni destekleyin. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.